Hı. Pencereleri açmak için. Allah belası köpek. Allah belası köpek. Ananı ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Arka bahçe intihar edeyim. Aa, burası arka bahçe. Bir dakika. Arka bahçeden gideyim. Yanlış yaptım. Başa mı dön?
Bandaj sar.
Bir dakika, bir dakika. Ya saçmalamayın ya. İşte kaçıyorum. Allah belasını vermesin böyle işi ya. Allah kahretmesin böyle işi ya. Gideyim de. Bir dakika, bir dakika. Şey yapacağım. Geri gideyim, geri gideyim. Pilim bir eğil geç. Nereye eğil? Geri mi? Buradan mı? Buradan eğilemem. Bir deneyeyim. Ay tamam, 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 tamam. Ne oldu? Ne oldu? Gereksiz gereksiz şeyler anasını satayım ya.
Jess, are you there?
Allah kahretsin ya. Gene aynı şey oldu ya. Senin ağzına sıçayım senin. Ah, ah. Biri yaklaşıyor. Aç, aç kanka. Ay ağzına sıçayım ya. Hiç sevmiyorum böyle oyunları. Sevmiyorum. Kapat. Ya. Ay tamam, yok bir şey, yok bir şey kanka, özür dilerim, özür dilerim kanka. Yok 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 yok, evi turluyordum. Kur'an çarpsın evi. Bu oyunu çok arkasındayım.
Get back to your room right now!
Ya.
Come on now with me.